Selamlar sevgili yükselen oğlaklar ve oğlaklar. Bir padişah olsaydınız muhtemelen sefere çıkacağınız, artık gözünüzün yeni ufuklara dikeceğiniz Eylül ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor bunu değerlendireceğim. Başlamadan kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hem de siz de gelecek videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bakalım bu ay size hangi döngüler bekliyor ve nelere dikkat etmelisiniz. Bu dönem vizyonunuzu genişletme zamanıdır. Keşfetme ve öğrenme zamanıdır. Bu tarihlerde hayatınıza bir anlam arayışı girecektir. Bu yüzden açık fikirli olmalısınız. Bir yolculuk veya yeni bir uzmanlık alanına yönelik bir eğitime başlamak için ideal bir zamandasınız. Bu tarihlerde babanızla ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda dini konular ve felsefi konularda daha çok ilginizi çeker. Hayat anlayışınızı geliştirmek istersiniz ve geliştirirseniz de bunun size bir takım fırsatlar getirebilme ihtimali çok yüksektir. Bu tarihler sırasında sevdiklerinizle derin ve samimi bir bağ kurma arzusunu hissedersiniz. Gizemli yönleri olan insanlara daha çok ilgi duyarsınız. Ya da bu dönemde birilerinin sizi sevip sevmediğiniz konusunda kafanız karışabilir. Sığ insanlar bu dönemde hiç ilginizi çekmez. Cinsel enerjiniz artar ve kendinizi çok daha genç ve enerji dolu hissetmenizi sağlar. Ayrıca bu transit sırasında psikolog olan biriyle tanışabilirsiniz. Bu tarihlerde siz veya partneriniz bağlılığınızı bir sonraki seviyeye taşımak isteyebilir. Bu dönem yeni yerler keşfetmek, yeni insanlar tanımak ve maceraya çıkmak için mükemmel bir zamandır. Yakınınızdaki olan ama bir türlü gitmeye zaman bulamadığınız yerlere gidip gördüğünüzde güzelliğine şaşırabilirsiniz. Ayrıca imkanınız varsa tatile çıkmak için güzel bir zamandır. Tatilde harika vakit geçirirsiniz. Ayrıca bu tarihlerde size farklı gelen ve yeni şeyler öğretecek insanlardan etkilenirsiniz. Bu durumlar hayatınızı nasıl yaşadığınızı düşünmenize neden olur. Yani yeni keşfettikleriniz hayatı, bakış açınızı değiştirecek ve size başkalarıyla paylaşmak isteyebileceğiniz yeni bakış açıları katar. Böyle yabancı birine, yurt dışından birine, uzaktan birine aşk yaşama ihtimaliniz de vardır bu tarihlerde. Bu tarihlerde kariyer planınızı ve profesyonel hedeflerinizi düşünürsünüz. Çalışıyorsanız patronunuz veya amirinizle iş şartlarınızı konuşmak istemeniz çok muhtemeldir. Kendi işinizi yapıyorsanız bu dönemde hedeflerinize yönelik stratejileri planlamak için veya mesleki eğitim almak için ideal bir zamandasınız. Daha gerçekçi düşüneceğiniz ve kararlar vereceğiniz bir dönem olacak. Olaylara daha geniş bir perspektiften bakarsınız. Teknoloji veya iletişim alanında çalışıyorsanız bu dönem size ayrıca mesleğinizle ilgili faydalı gelişmeler getirir.
Bu tarihler aralığı çalışma hayatınızda kullanabileceğiniz yoğun bir enerji size getirir. Şu anda çok yoğun tempoda çalışıp işlerinizi çok iyi bir şekilde halledebilirsiniz. Projelerinizi bitirmek ve birikmiş işlerinizi bitirmek için mükemmel bir zamandır. Bu tarihlerde yine kendi işinizi kurmayı düşünmeye başlayabilirsiniz. Ayrıca sağlığınıza ve beslenmenize dikkat etmeniz gereken bir tarihlerdir bunlar. Yani bu tarihlerde bunlara dikkat. Aynı zamanda ateşli hastalıklara yakalanmaya daha yatkın olursunuz.